Merhaba, bir önceki videoda enzimlerin özelliklerini gördük. Şimdi sıra geldi bu olağanüstü moleküllerin çalışmasına etki eden etkenlere. Görelim. Bu etkenlerden birincisi sıcaklıktır. Bildiğiniz gibi sıcaklık protein molekülünün denatüre olmasına yani bozulmasına yol açar. Enzim molekülüne de ısı uygulandığında enzim molekülünün yapısında bulunan protein denatüre olur ve üç boyutlu yapısındaki bağlar gelişigüzel kopar. Bu durumda üç boyutlu yapı bozulacağından aktif merkezin girinti ve çıkıntısı da bozulur ve aktif merkez ile substrat arasındaki o anahtar kilit ilişkisi kurulamaz hale gelir ve böylelikle artık enzim substratını tanıyamaz. Enzimsiz canlılık olayları gerçekleşemediğinden yüksek sıcaklıklar canlılar için zararlıdır. Bizim ölmemiz için enzimlerin tamamının bozulmasına gerek yoktur. yüzde ikilik bir bozulma miktarı bile ölümümüze neden olabilir. O nedenle örneğin ateşimiz kırkın üzerine çıktığında, hele de kırk biri bulduğunda ölebiliyoruz. Her canlının ideal vücut sıcaklığı o canlının enzimlerinin en iyi çalıştığı sıcaklıktır. Bu bizim için otuz altı otuz yedi santigrat dereceyken kediler için otuz sekiz otuz dokuz, fillerin ise otuz beş buçuk otuz altı santigrat derece civarındadır. Ancak düşük sıcaklıklar enzimlerin yapısını bozmazlar. Bu yüzden tohumlar, spermler, embriyolar sıfır santigrat derecenin altındaki sıcaklıklarda uzun yıllar saklanabilmektedir. Çünkü örneğin enzimatik bir ortamı ideal sıcaklıktan yetmiş dereceye bile getirdiğimizde enzimlerin yapısının bozulması nedeniyle reaksiyon gerçekleşmez ve sıcaklığı tekrar ideal sıcaklığa düşürdüğümüzde enzimler biraz önce geri dönüşümsüz olarak bozulduğundan reaksiyon yine gerçekleşmezken aynı enzimatik ortamı eksi yirmi dereceye kadar soğuttuğumuzda reaksiyon tamamen dururken yeniden ideal sıcaklığa getirdiğimizde reaksiyon gerçekleşir. Çünkü düşük sıcaklıkta enzimlerin yapısı bozulmamıştır. Enzimlerin yapısının düşük sıcaklıkta bozulmamasına rağmen enzimatik reaksiyonun gerçekleşmemesi reaksiyon ortamında yeterli aktivasyon enerjisinin bulunmaması ile ilgilidir. Hatırlarsanız enzimlerin temel görevi bir reaksiyonun vücut sıcaklığı kadar düşük bir sıcaklıkta olabilmesini sağlamak üzere gereken aktivasyon enerjisini düşürmekle ilgiliydi. Fakat enzimler reaksiyonu başlatmıyorlardı.
Eğer ortam sıcaklığı enzimlerin varlığına rağmen o reaksiyon için gereken aktivasyon enerjisini sağlayamıyorsa o reaksiyon gerçekleşmeyecektir. Ama hocam eğer aktivasyon enerjisi yeterli değilse neden o zaman A T P'ye başvurmuyoruz dediğinizi duyar gibiyim. A T P'nin de hidrolize olabilmesi için yine enzim gerekiyor. Yani orada bir kısır döngü var, düşük sıcaklık için söylüyorum. Çok düşük sıcaklıklarda bulunan bir reaksiyon ortamını normale, ideale doğru arttırmak moleküllerin kinetik enerjisini arttıracağından, dolayısıyla çarpışma olasılıklarını arttıracağından reaksiyonun hızlanmasına neden olur. Ancak reaksiyon ortamının sıcaklığını idealden daha fazlaya doğru arttırdığımızda protein yapısı bozulacağından dolayı artık reaksiyon geri dönüşümsüz bir şekilde gerçekleşemeyecektir. Bu yüzden çok düşük sıcaklıklardan ideal sıcaklığa doğru reaksiyon ortamının sıcaklığını arttırdığımızda reaksiyonun hızı da giderek artacak ama reaksiyon ortamının sıcaklığını daha da arttırdığımızda enzim moleküllerinin yapısı bozulacağından dolayı tekrar reaksiyonun hızı düşecektir. Her enzimin en iyi çalıştığı kendisine özgü bir sıcaklık değeri vardır. Hadi şu soruyu çözelim şimdi de. İnsandan alınan bir tür enzim substratları yeterli olmak koşuluyla aşağıdaki sıcaklık derecelerinde eşit sürelerde ve ardışık olarak bekletiliyor. Yani birinden alınıp diğerine konuyor. İşte sıcaklık değerleri de sırayla otuz derece, sıfır derece, yirmi derece, doksan derece ve otuz yedi derece. Reaksiyon hızının zamana bağlı değişimini gösteren grafiği çizeceğiz. Şimdi dikey eksende maksimum verim kısmı işaretlenmiş. Yani her şey uygun ise reaksiyon hızı ancak o noktaya kadar çıkabiliyormuş. İnsandan alınan bir enzimden söz ediyoruz. Öyleyse her şey uygun olduğunda otuz altı otuz yedi santigrat derecede reaksiyonun maksimum verimle gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Bu durumda birinci ortam olan otuz derecede reaksiyon hızının maksimum verimden biraz daha düşük olduğunu, sıfır derecede reaksiyonun gerçekleşemeyeceğini, yirmi derecede yeniden reaksiyon görebileceğimizde, çünkü bir önceki ortam olan sıfır derecede enzimlerin yapısının bozulmadığını, doksan derecede reaksiyonun gerçekleşemeyeceğini, çünkü enzimlerin yapısının bozulduğunu, otuz yedi derecenin mükemmel bir ortam olmasına rağmen bir önceki ortamda enzimlerin yapısının geri dönüşümsüz bozulmasından ötürü reaksiyonun gerçekleşemeyeceğini söyleyebiliriz. Enzimlerin çalışmasına etki eden ikinci etken ise reaksiyon ortamının pH'ıdır. Her enzimin en iyi iş gördüğü kendisine özgü bir sıcaklık değeri olduğu gibi kendisine özgü bir pH değeri vardır. Örneğin mide enzimleri iki pH civarında, ince bağırsak enzimleri sekiz pH civarında, katalaz gibi bazı enzimler ise yedi pH civarında en iyi iş görürler.
Birçok enzim pH'e karşı çok hassastır. Fakat en iyi çalıştıkları pH değeri dikkati çekecek kadar farklı olabilir. Pepsin ve tripsin enzimlerinin her ikisi de proteinlerin sindiriminde görev almalarına rağmen aktivite gösterdikleri pH aralıkları grafikte görüldüğü gibi çakışmaz bile. Bir mide enzimi olan pepsin çok kuvvetli asitik koşullarda daha aktifken ince bağırsak enzimi olan tripsin bazik koşullarda daha aktiftir. Üçüncü olarak enzim miktarının reaksiyon hızına etkisini tartışacağız. Substrat miktarı sonsuz olduğunda enzim miktarı da sıfırdan sonsuza doğru arttıkça reaksiyon hızının da sürekli olarak artacağını varsayabiliriz. Ancak bu teorik bir ifadedir. Hiçbir reaksiyon sonsuza kadar artmaz. Gerek reaksiyonun denge koşulları, gerekse ortamın sınırlı büyüklüğü reaksiyonu da sınırlayarak enzim miktarı ne kadar artarsa artsın, substrat miktarı ne kadar fazla olursa olsun ikinci grafikte görülen gerçekleşir ve reaksiyon belli bir noktadan sonra sabit bir hızla devam eder. Eğer substrat miktarı sabit olmak koşuluyla enzim miktarını arttırırsak önce reaksiyon hızlanır, sonra da tüm substratlar ürüne dönüşeceğinden reaksiyon hızı düşer. Dördüncü olarak substrat miktarının reaksiyon hızına etkisini tartışacağız. Enzim miktarı sonsuz olduğunda substrat miktarını sürekli arttırırsak reaksiyon hızı da sürekli artar. Ancak böyle bir durumu gerçek hayatta gözlemleyemeyiz. Çünkü reaksiyon ortamı reaksiyon hızını yine sınırlar. Ortamda sonsuz miktarda enzim olmaz. Ortamda sınırlı miktarda enzim olduğunda ve ortama yeni substratlar da ilave ediyorsak önce reaksiyonun hızı artar, sonra da sabit kalır. Çünkü bir süre sonra bütün enzimler substratlarına doyarlar. Substratın daha fazlası tutunacak enzim bulamaz ve reaksiyon hızı sabitlenir. Bu grafiği bu şekilde gözlemleyebilmemiz için oluşan ürünü de sürekli reaksiyon ortamından almamız gerekir ki reaksiyon hızını sınırlamasın. Beşinci etken ise inhibitörlerdir. İnhibitörler enzimatik bir tepkimenin hızını azaltan veya enzimin katalizleme görevini yerine getirmesini tamamen engelleyen maddelerdir. Yani kısacası inhibitörler yani engelleyiciler enzime bağlandığı halde substrat gibi davranmayan ve ürün oluşturmayan maddelerdir. İnhibitörlerin enzimatik bir tepkimenin oluşumunu engellemesine inhibisyon yani engelleme adı verilir. A'da normal bir enzim substrat ilişkisini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeşil renkle gösterilen substrat enzimin aktif bölgesiyle tam bir uyum içerisindedir. B'de ise yapısı substrata çok benziyor olması nedeniyle reaksiyon ortamında substrattan daha fazla sayıdaysa Veya enzime olan kimyasal ilgisi substrattan daha fazlaysa substrat yerine enzimin aktif bölgesine bağlanan bir inhibitör görmektesiniz. Bu tür inhibitörlere substrat ile enzime bağlanma konusunda yarıştığı için kompetitif yani yarışmalı ya da yarışmacı inhibitörler denir. C'de ise substratla aktif bölgeye bağlanmak konusunda yarışmayan ancak enzim substrat kompleksine bağlanarak ürün oluşumunu engelleyen yarışmacı olmayan bir inhibitör çeşidini görüyorsunuz. D'de ise enzimle substrat birleşmek üzeredir. Fakat aktif merkezle ilişkisi olmayan başka bir inhibitör enzime bağlanarak aktif bölgenin şeklini bozmuştur ve böylelikle enzim substrat bağlanması engellenmiş olur. Bu çeşit bir inhibisyonda inhibitör enzime aktif alan dışındaki bir bölgeden bağlanır ve bu bağlanma enzimin üç boyutlu yapısını değiştirir. Aktif bölge substratı bağlasa bile anahtar kilit uyumu bozulmuştur, reaksiyon gerçekleşmez. Örneğin karbon monoksit, siyanat, hidrojen sülfür solunum enzimlerini bloke ederek bu şekilde ölüme neden olabilir. Ancak bu üç farklı inhibisyon da geri dönüşümlüdür. Ortamı normal hale getirdiğimizde ya da substrat miktarı çoğaldığında sorun genellikle ortadan kalkar. Oysa geri dönüşümsüz inhibitörler enzimin aktif bölgesine kovalent bağlarla bağlanarak enzimin yapısını değiştirir. Bu nedenle bu tür inhibisyon geri dönüşümsüzdür. Asetilkolin esterazın ki sinir gazı adıyla da bilinir ya da gümüş, civa, kurşun, kadmiyum gibi ağır metallerin yaptığı inhibisyon bu türden bir inhibisyondur. Altıncı olarak aktivatör etkisini göreceğiz. Aktivatörler enzime bağlanarak onun üç boyutlu yapısını değiştirip substratıyla bağlanmasına olanaklı hale getiren maddelerdir. Yani bazı inhibisyon çeşitlerinde nasıl inhibitör enzimin üç boyutlu yapısını değiştirerek substratla enzimin bağlanmasını engelliyorsa, aktivatörler de normalde substratına bağlanamayacak olan enzimin üç boyutlu yapısını değiştirerek ya da enzimi aktif hale getirerek onun artık substrata bağlanmasını olanaklı hale getirir. Aktif olmayan enzim adlandırmasında genellikle adının başında pro ya da sonunda ojen eki bulunur. Örneğin midede proteinlerin sindiriminde etkili olan pepsin enzimi aktif olmayan bir şekilde pepsinojen şeklinde salgılanır ve hidrojen iyonlarıyla aktif hale getirilir. Ki burada hidrojen iyonları pepsinojenin aktif hale gelmesini sağlayan bir aktivatördür. İnce bağırsaktan salgılanan enterokinaz enzimi, pankreastan salgılanan ve pasif halde salgılanan Bu yüzden tripsinojen adıyla salgılanan maddeyi etkinleştirerek tripsin aktif formuna dönüştürür ve polipeptitlerin sindirilmesini olanaklı hale getirir. Bu tripsin de yine kimotripsinojen adlı başka bir polipeptit hidrolizine yarayan enzimi aktifleştirerek kimotripsin haline getirir. Kanın pıhtılaşmasında görev yapan trombin de yine pasif olarak protrombin formunda salgılanır. Protrombinin trombin haline dönüşmesi protein yapılı bir madde olan tromboplastin ve kalsiyum iyonlarının etkisiyle olur. Kısacası aktivatörler bir takım iyonlar olabildiği gibi işte hidrojen iyonu ya da mineraller olabildiği gibi örneğin kalsiyum, bir takım proteinler olabilmektedir. Örneğin tromboplastin ya da bir takım enzimler olabilmektedir. Örneğin enterokinaz gibi. Yedinci etken ise su. Susuz hayat düşünemiyoruz vesaire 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 ama ortamdaki su miktarı yüzde on beşin altına düşerse enzimler çalışamıyor. O yüzden susuz hayat düşünemiyoruz. Enzimlerin çalışmasına etki eden faktörleri bu şekilde sıraladıktan sonra şimdi de sıra geldi enzimatik tepkimelerin nasıl denetlendiğine. İki tane denetleme biçimi var. Birinci yöntem son ürün miktarıyla düzenleme. Şekilde görüldüğü gibi üçgen ile gösterilen substrattan üç basamaklı bir reaksiyonda kare ile gösterilen maddenin elde edilmesi sürecinde karenin ortamda birikmesi nedeniyle madde ve enerji kaybını önlemek amacıyla reaksiyonun en baştan durdurulması için kare enzim birin aktif merkezi dışındaki bir bölgeye bağlanarak enzimin moleküler yapısını değiştirir ve buna bağlı olarak enzimin aktif merkezinin girinti çıkıntısı bozulur, substratı tanıyamaz hale gelir. Bazen de bu inhibisyon substrat ile ürünün yarışmacı inhibisyonuna örnek olacak şekilde enzime bağlanması şeklinde gerçekleşir. Ortamda substrat fazlaysa enzime bağlanacak olan substrattır. Yok, son ürün fazlaysa enzime bağlanacak olan son üründür. Bu durumda ortamdaki son ürün canlı tarafından kullanılarak azalana kadar enzim bloke olduğundan reaksiyon geçici olarak durur. İkinci kontrol mekanizması ise genlerin yardımıyla düzenlemedir. Bir kimyasal reaksiyonda görev alan ve takımlar halinde çalışan enzimlerin sentezi de hep birlikte yapılır. Eğer ortamda gereğinden fazla son ürün biriktiyse bu reaksiyonda da görev alan enzimlerin sentezi hep birlikte durdurulur. Son ürüne yeniden ihtiyaç duyulduğunda ise yine bu enzimler hep birlikte sentezlenir. Bu tür kontroller Gereksiz son ürün yapımına bağlı olarak madde ve enerji kayıplarının önlenmesine yarar. Şimdi de enzimlerden hastalık tanısında yararlanma kısmına bir bakalım ve artık videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Enzimlerden bazı hastalıkların tedavisinde yararlanıldığı gibi enzimlerin kalitatif yani nitel ve kantitatif yani nicel olarak saptanmasıyla bazı hastalıkların da tanısının konulmasında yararlanılmaktadır. Bazı patolojik hallerde sadece hücre içerisinde bulunması gereken enzimler hücreler arası sıvıya, hatta kan plazmasına geçerek buralardaki miktarları artar. Bunun sebebi enzim sentezinin gerekliliğinden fazla artması ya da hücre sayısının aşırı artması olacağı gibi hücre zarının geçirgenliğinin artması ya da hücrenin parçalanması da olabilir. Örneğin pankreas iltihabında, kalp ve karaciğer bozukluklarında, prostat kanserlerinde ve bazı kemik hastalıklarında bazı enzimlere kanda hiç rastlanmaması gerekirken rastlanmakta ya da bu enzimlerin miktarı kanda olması gerekenden çok daha yüksek seviyelere çıkmaktadır. Evet, enzimlerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın.